Merhaba gençler, bugün de kimyasal tepkimelerde hız konusunu hatırlayalım. Şimdi ilk önce hızın tanımını verelim. Birim zamanda değişen madde miktarına hız diyoruz. Birim zamanda değişen madde miktarıdır hız. Madde miktarı molarite, mol, gram cinsinden alınabiliyor. Zamanda saniye, dakika, gün, ay, yıl, hafta, asır diye zamanları da alabiliyoruz. Genel formülü madde miktarındaki değişim bölü zaman aralığıdır tepkime hızının formülü. Bu şekilde de yazılır. Bu şekilde de, bu şekilde de R ile de gösterebiliyoruz hızı. Formül delta M bölü delta D. Genel birimi de mol bölü litre saniyedir hızın. Şimdi bir kimyasal tepkimede girenler için harcanma hızı, ürünler için oluşma hızı ifade edilir. Bir tepkimedeki giren ya da ürünlerin madde miktarlarının belirli zaman aralığında değişimine de ortalama hız diyeceğiz. Şimdi bir tepkimede hız katsayılarla doğru orantılı. Yani burada N2'nin katsayısı 1 ya. Bu R hızla harcanırsa H2 de 3R hızla harcanır. NH3 de 2R hızla oluşur diyeceğiz. Burada tepkimenin ortalama hızını bunları birbirine eşitlersek, hızları birbirine eşitlersek kaçta eşitlenir? 6'da. Yani sen bunu 6 ile çarparsan 6 çarpı R'den 6'ya eşit oldu. Bunu 2 ile çarparsan, bunu da 3 ile çarparsan ne olur? Birbirine eşit olur. Bakın burada eşitlik bağıntısını da bu şekilde verebilir. R, 3R, 2R hepsi 6'da eşitlenir. Bu şekildeki bağıntıyı unutmayalım. Aynı zamanda harcanma hızı ve oluşma hızını direkt bağıntı şeklinde soruyorsa harcananlar eksi işaretli alıyor. <clears throat> Yani derişim değişim bölü zaman diyoruz. Eksi olduğunu belirtiyor. H2 de yine harcandığı için eksi işaretli. Oluşma hızı da artı işaretli oluyor. NH3'ün derişim değişimi bölü zaman. Bakın bunlar direkt tek tek bağıntıları. Ama sen bu hızları birbirine eşitlersen ne yaparsın? Sen bunu 1'e bölersen, bunu 3'e bölersen, bunu da 2'ye bölersen bu hızlar birbirine eşit olmaz mı arkadaşlar? Yani katsayılarını bölersek direkt 1'de eşitlenir. Yani bunları sen katsayılarına bölersen, bakın burada 1'e bölmüş, burada 3'e bölmüş, bunda da 2'ye bölmüş. Bu hızları birbirine eşitlersin. Bu bağıntıyla şu bağıntıyı karıştırmayalım. Tek tek harcanma hızı ve oluşma hızını soruyorsa katsayıya bölmüyoruz. Ama hızları birbirine eşitliyorsak katsayıya bölüyoruz. Unutmayalım. Şimdi bir tane örnek çözelim. Diyor ki 2 litrelik sabit hacimli kapta tepkimesi gaz fazında gerçekleşmektedir. Normal koşullarda 22,4 litre hacim kaplayan X gazı 100 saniyede harcanmaktadır. Z gazının oluşma hızı kaç mol bölü litre saniye? Burada sorularda birime dikkat edelim. Birimden formülü çıkartırız. Bize mol bölü litre saniye diye soruyor. Şimdi X gazını vermiş, Z'yi soruyor. X gazının hacmini vermiş 22,4. Bunun molü kaç olur? 1 olur değil mi? 1 mol 22,4 litre hacim kaplıyor. Yani 1 mol X harcanırsa 2'ye 1 oran var, yarısı 3'ün yarısı 1,5 molde Z oluşur. Şimdi RZ'nin hızını bulacağız. Z'nin mol bölü litre saniye diyor. 1,5 mol yazıyoruz üstte. Alta da litreyi ve saniyeye böleceğiz. Kaç litre? 2 litre. 2 litre. Kaç saniye? 100 saniye. 1,5 bölü 2 kaç ediyor? 0,75. 100'e de bölersek kaç eder? 7,5 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol bölü litre saniye eder hızı. Şimdi diğer örneğimizi çözelim. Diyor ki tepkimesinde H2 gazının ortalama harcanma hızı TH1, O2'nin harcanma hızı TH2, H2O'nun da oluşma hızı TH3 olmak üzere diyor. Bunlar arasındaki ilişkiyi veren bağıntı nasıldır demiş. Şimdi bu 2R dedik. Bu R hızla katsayıyla hız doğru orantılıydı. Bu da 2R ile. Bunları birbirine eşitlersek sen bunu 1 ile çarparsan, bunu 2 ile çarparsan, bunu da 1 ile çarparsan bu hızlar birbirine eşit olur. Yani TH1'i 1 ile çarpıyoruz. Eşittir. TH2'yi 2 ile çarpıyoruz. 2 TH2 birbirine eşitliyoruz bakın. Eşittir 1 TH3. Yani bu şekilde birbirine eşit olur. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Gaz fazında gerçekleşen tepkimesinde maddelerin harcanma, oluşma hızları arasındaki ilişkiyi veren denklemi yazınız. Harcananlar eksi işaretliydi, oluşanlar da neydi? Artı işaretliydi. X'in hızını yazalım, harcanma hızını. Eksi delta X diyorduk. Bölü delta T demiştik hatırlarsanız. Y de eksi delta Y bölü delta T diyoruz. O da diğeri de artı oluştuğu için artı delta Z bölü delta T. Bunları birbirine eşitlersek, bunu 2'ye, bunu 3'e, bunu da 4'e bölersek neydi? Hızlar birbirine eşit oluyordu. Yani şunu 2'ye bölersek, bunu 3'e bölersek Y'ye, Z'yi de 4'e bölersek bunlar birbirine eşit olur. Bakınız hız bağıntısı da denklemi de çıkmış oldu. Şimdi gelelim tepkime hızlarının ölçülmesine. İlk önce renk değişimiyle hız ölçebiliriz. Mesela bakınız CH2, CH2 renksizmiş. Brom kızıl rengiymiş. Kızıl kahverengiymiş. Sonra tepkime renksiz oluşmuş. Yani burada renk değişimi gözlendiği için renk değişimine göre hız takibi yapılabilir. İletkenlik değişiminde de iyon sayılarına bakacağız. Birinci tepkimede bakın molekülken iyon sayısı artmış. İyon sayısı arttıkça elektrik iletkenliği artar. Yani burada zamanla iletkenlik arttığı için iletkenlik artışına göre hız belirlenir. Burada da diğer tepkimede de ikinci tepkimede de Pb artı 2 ve 2Cl var. Bakın iyon halinde. Sonra katıya dönüşmüş. Burada iyon sayısı azalmış. İyon sayısı azaldığı için iletkenlik azalışına göre hız belirleriz. Üçüncü tepkimede de Cu artı 2 ve Zn artı 2 var. İkisinde de aynı iyon sayıları eşit. O yüzden iyon derişiminde değişiklik olmadığı için iletkenlik değişimine göre hız belirleyemeyiz üçüncü tepkimemizde.
Şimdi gelelim basınç ve hacim değişimine göre hız belirleme. Burada da hangisi sabit ona bakacağız. V sabit demiş. Burada hacim sabitken kat sayılarına bakın. Girenlerde toplam 4 mol gaz varken ürünlerde 2 mol gaz oluşmuş. Yani miktar azalmış. Hacim kapalı kap hacim sabitken 4 molden 2 mole düşerek miktar azalmış. O yüzden basınç azalır. Basınç azalmasından tepkime hızı ölçülebilir birinci tepkimemizde. İkinci tepkimede de basınç sabit demiş. Yani bunu hareketli piston gibi düşün. Hareketli pistonda 2 mol gaz girmiş, 7 mol gaz çıkmış. Yani hacim ne olur? Artar. Hacim artışına göre hız belirleriz. Diğerinde 2 mol gaz girmiş, 2 mol gaz çıkmış. Burada mol değişmemiş. Mol değişmediği için ne basınç değişir ne de hacim değişir. Basınç ve hacim değişiminden hız belirleyemeyiz. Katsayılara bakacağız. Katsayı değişimi varsa basınç ve hacim değişiminden hız belirleriz deriz. pH değişiminde de hidrojen sayına bakacağız. Hidrojen sayısı azalırsa pH ne olur? Artar. Hidrojen sayısı artarsa pH azalır, asitlik artacağı için. Bu tepkimede mesela hidrojen iyonu varmış. Ne olmuş? H2 gaza dönüşmüş. Hidrojen iyonu sayısı azalır. Hidrojen iyonu sayısı azalırsa pH artar. Yani pH artışına göre hız belirleriz. Çözünme çökelmeye göre de hız belirleriz. Bakın burada tepkimede iki çözelti bir araya gelip katı çökelek oluşturmuş. Çökelme hızına göre hız belirleriz, tepkime hızına. Isı değişiminde de endo mu egzo mu ona bakarız. Egzotermikse dışarıya ısı verir. Yani sıcaklık artışına göre hız belirleriz bir de. İkide de endotermik olduğu için, ısı aldığı için sıcaklık azalışına göre hız belirleriz. Bu şekilde yapıyoruz. Gelelim çarpışma teorisine. Bir kimyasal tepkimenin gerçekleşmesi için taneciklerin uygun geometride çarpışması ve çarpışacak taneciklerin yeterli kinetik enerjiye sahip olması gerekir. Unutmayalım. Bir tepkimenin gerçekleşmesi için gereken minimum kinetik enerji, işte biz aktivasyon enerjisi diyoruz. Aktifleşme enerjisi, eşik enerjisi, bunlar aynı şeydir. Tepkimenin gerçekleşmesi için gereken minimum enerjidir aktifleşme enerjisi. Şimdi bu grafiği incelersek şurası arkadaşlar girenlerin potansiyel enerjisi. Şurası da ürünlerin potansiyeli. Bakın girenler burada başlıyor. Şuraya kadar olan enerji EAE, yani ileri tepkimenin aktivasyon enerjisi. Aynı zamanda buna aktivasyon enerjisi de diyebiliriz. Şu enerjiyi aşmadan tepkime gerçekleşmez. Minimum kinetik enerji de diyorduk hatırlarsanız. Potansiyel enerji, kinetik enerji aynı şey gibi düşünebiliriz burada.
Burada EAI şurası oluyor kısacası. İleri tepkimenin aktivasyon enerjisi. Şurada yüksek enerjili kararsız bir hal alıyor ürünlere dönüşmeden önce. Yüksek enerjili kararsız bir hal. Buna biz aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi diyoruz. Yani sana aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisini soruyorsa direkt burayı işaretliyoruz. Girenlerin enerjisini soruyorsa burası, ürünlerin potansiyel enerjisini soruyorsa da burasını vereceğiz. Şimdi ürünler aktifleşmiş kompleksin enerjisinden, aktifleşmiş kompleksten ürünlere kadar geçen enerjiye de geri tepkimenin aktifleşme enerjisi diyoruz. EAG. Şimdi delta H hesaplamalarında söylemiştim hatırlarsanız. Delta H'ı EAI eksi EAG'den buluruz. Delta H'ın formülü unutmayalım. Bakın bu grafikten delta H'ı hesaplamak için EAI eksi EAG yani ileri tepkimenin aktifleşme enerjisi eksi geri tepkimenin aktifleşme enerjisi direkt delta H'ı veriyor. Delta H konusunda da ürünlerin potansiyel enerjisi eksi girenlerin potansiyel enerjisi de direkt delta H'ı veriyordu. Ya buradan bulursunuz. EAI ve EAG'yi verirse de direkt EAI eksi EAG'den delta H'ı hesaplarız. Unutmayalım. Bu şekilde grafiği yorumlayalım. Gelelim örneğimize. Bakın tepkimesine ait potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği verilmiş. Tepkime entalpisi delta H 15'miş. Yani şurası 15'miş. Ne diyor? İleri aktivasyon enerjisi. İleri aktivasyon enerjisi yani EAI neresi? Burası. Yani 120 eksi 10'dan EAI kaç çıkıyor? 110. Burası EAI oldu. Sonra geri aktivasyon enerjisini sormuş. Bakın şimdi şurası 110, burası da 15. 110 eksi 15 neyi verir? Bu tarafı verir. 110'dan 15'i çıkartırsak kaç çıkıyor? 110 eksi 15'ten 95'tir EAG. Şurayı soruyorsa burası ne? Ürünlerin potansiyel enerjisi. Ürünlerin potansiyel enerjisini de nasıl buluruz? Delta H neydi? Ürünlerin potansiyel enerjisi eksi girenlerin potansiyel enerjisiydi. Delta H 15. Ürünlerin potansiyel enerjisine X dersek girenlerin potansiyel enerjisi kaç? 10. Buradan da X kaç çıkar? 25. Buradan grafikten yorum sorusu bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar.